Selam arkadaşlar, kanalıma Star Tarot'a hoş geldiniz. Tuğba ben. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Keyifler yerindedir. Şükürler olsun, beni soracak olursanız gayet iyiyim. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Malum arkadaşlar, bu mevsim geçişleri falan derken biraz böyle yorgunluk, halsizlik, bitkinlik bunları <laughs> yaşayabiliyoruz. Bunları da normal <laughs> görüyorum artık. Hep söylüyorum arkadaşlarım, bu video karşınıza çıktıysa muhakkak ilahi sistemin sizi yönlendirmesi sonucu çıkmıştır. İnşallah gönlünüze göre güzel cevapların olacağı bir video olur. Umarım her şey gönlünüzce olur arkadaşlarım diyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videonun açıklamalar kısmında zaten belirtmiş olduğum numaradan 12-23 saatler arasında WhatsApp'tan mesaj atarak ulaşıp özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. İlişkiyi ayrımı yapmıyorum arkadaşlarım. Kolektif adına bakıldığı için lütfen kendi ilişkinize göre değerlendirip kendi kendinize göre baz alabilirsiniz. Kavuşma var mı diye <clears throat> bir açılım yapacağım ama hep söylüyorum, sizler lütfen üçer defa isim soyisim söyleyin niyet aldığınız insanın. Ben de burada bakalım aboneliklerimi dahil ederekten kolektif adına arkadaşlarım niyet aldığınız insanın sizinle ilgili an enerjisine bakmak istiyorum. Bakalım an enerjisi nasıl dedim ve kartım uçtu. Açalım. Aa, iki tane geldi. Kararsız. Altıncı çakra, düşmanlıklar. Üçüncü çakra, evet. Zafer. Düşünen adam. Hemen şöyle bir altına destekleyici alayım arkadaşlarım. Sizler dediğim gibi üçer defa isim soyisim söylemeye devam ediyorsunuz ki enerjiniz bol bol kartlarıma geçsin ve bol bol size göre güzel cevaplar gelsin inşallah diyorum. Saçımı attırayım. Bakalım. Evet. Düşman şunun altına bir tane. Şimdi arkadaşlarım, ben burada bir iletişimsizlik durumu görüyorum. Yani aranızda şu anda bir iletişim durumu söz konusu değil. Onu söyleyebilirim. Evet, niyet aldığınız insan şu anda gerçekten çok kararsız. Bir enerji de sizinle ilgili kararsız olmasının sebebi endişeleri ve korkuları var. Yani ruhsal, psikolojik olarak şu an kendini hiç iyi hissetmiyor aslında. Belki bu size sirayet ediyor. Belki siz de bu durumu hissediyor olabilirsiniz. Yani içinizde böyle bir boşluk, hiç keyfiniz olmayabilir. Neden böyleyim, neden bu durumları yaşıyorum diye. Zaten kolektifte genellikle böyle bir enerji hakim arkadaşlarım, biliyorsunuz. Beni özellikle yakından takip eden arkadaşlarım da bilir. Hepsine çok çok teşekkürlerimi iletiyorum.
Ama bakıldığı zaman sizi çok düşünüyor ve sizi çok özlüyor. Çok arzuluyor ve çok özlüyor arkadaşlarım. Adında soyadında A harfi olan arkadaşlarım. Yani niyet aldığınız insanda da olabilir, sizde de olabilir biliyorsunuz. Enerjinizde düşmanlıkları verdi arkadaşlarım. Çevrenizde olabilir bu düşmanlıklar, aileden kaynaklanabilir. Üçüncü kişi etkisi çok fazladır, bundan kaynaklanabilir. O yüzden niyet aldığınız insanın böyle bir gelgitleri oluyor. Hani iletişime geçip geçmemekle ilgili veya size karşı davranış tutumlarını değiştirmekle ilgili. Ama bu durumla ilgili bir kabullenişe, bir karar aşamasına geçmiş. Bakın bir kararsızlığı vardı ama artık karar verme aşamasına geçmiş. Kararsızlığının sebebi de zaten şu. Kendini gerçekten hiç iyi hissetmiyor niyet aldığınız insan. Bakıldığı zaman bu aralar kendini dediğim gibi hissetmiyor. Mide ağrısı yaşıyor olabilir, göğsü sıkışıyor olabilir, bu size yansıyor olabilir. Ama sizinle buluşma enerjisi çok fazla. Yani bu bir etkinlikte olabilir, konserde olabilir, düğün dernektir, toplantıdır, iş yemeğidir, yemektir vesaire. Böyle sizinle gerçekten bir araya gelmek, buluşmak çok istiyor niyet aldığınız insan. Ve artık sizinle ilgili zafer kazanmak istiyor. Bir zafere geldiği enerji görünüyor, şükürler olsun. Ve yalnız bu arada. Sizi çok düşünüyor. Evet, şu anda aranızda bir zaten iletişim olmadığını daha kartımla da zaten belli etti. Bunu görmüş olduk arkadaşlarım. Bakalım buluşma var mı? Hemen şöyle yapalım. Hatta arkadaşlarım 10 gün içinde buluşma var mı diye bakacağım ben şimdi. Onu da Lenormand desteğiyle alalım. Duruma göre zaten diğer kartlarımdan da destek çekeceğim. 10 gün içinde saçımı buraya karışmış. <laughs> 10 gün içinde aboneliklerimi ve beni izleyen arkadaşlarımın niyet aldığı insanla ilgili buluşma olacak mı? 10 gün içinde bakalım sizi neler bekliyor aynı zamanda bir de onu da öğrenmiş oluruz. Şöyle hızlı hızlı açıyorum arkadaşlarım. Evet, daha kartımız yine geldi. Yani enerjiler çok karışık biraz. Karışık olmasının sebebi aslında şu, onu söyleyebilirim. Şöyle biraz çekeyim hatta. Aradaki mesafe arkadaşlarım, yani dur ben şöyle bir açayım da. Tamam, 10 tane açacağım şu anda. Bir tane daha çekeyim. Sonra arkadaşlar bakın, niyet aldığınız insan hep bir karar aşamasında, onu söyleyeyim. Ama bu karar tabii ki de sizinle ilgili. Sizinle ilgili bir karar aşamasında bir karar vermek istiyor. Hemen şöyle ben tarot destekliyorum. Bakalım. 10 gün içinde niyet aldığınız insanla aranızda neler olmakta, neler olacak <clears throat> ve bir kavuşma var mı? Bununla ilgili şöyle altına Bakalım. İşte içine kapandığı bir enerjide yani hadi bunu da alayım. İşte arkadaşlarım enerjisinde de çıkmıştı biliyorsunuz, bir ruhsal çöküntüde, bir sıkıntıda demiştim size. Yine bu süreçte çıktı. Şimdi şunu söyleyeceğim ben size. Niyet aldığınız insan akrep, balık, yengeç, ikizler, kova, terazi burcu olma olasılığı çok yüksek arkadaşlarım. Belki boğa, başak, oğlak burcu da olabilir. Bunu söyleyebilirim yani. Gelen enerjileri söylüyorum. İsmin içinde, adında, soyadında S, Ş, E, K harfleri, U, Ü harfleri olma olasılığı çok yüksek arkadaşlarım. Bunu da <laughs> söyleyeyim hemen. U, Ü harfleri de aynı şekilde. Şimdi arkadaşlarım 10 gün içinde ne olur, bir kavuşma var mı diye baktığım zaman aslında niyet aldığınız insan size gelmek çok istiyor. Ya size gelmek, bir arada olmak, konuşmak, bu durumları aşmak, size bakın duygularını ifade ederek gelmek aslında çok istiyor. Gerçekten çok istiyor. Çünkü arada böyle bir güvensizlik, bir sıkıntı yaşanmış olabilir. Diyor ki ben sizden için, beni izleyen bay ve bayan arkadaşlarım hiç fark etmez. Ben o insanın güvenini kazanmak zorundayım diyor. Ben onu biliyorum artık, ben de onun güvenini kazanmak zorundayım dediği bir noktada ve gerçekten özellikle arkadaşlarım burada akrep, balık, yengeç burcunu ağırlıklı veriyor. Yükseleni de olabilir. Ağırlıklı veriyor arkadaşlarım. Çok da üzüldüğünüzü görüyorum ben duygusal anlamda ama şu an siz aynısınız. Birbirinize inanılmaz aynı yolu aynalıyorsunuz ve yansıtıyorsunuz. Evet, şu anda gene çıktı. Bir iletişim durumu söz konusu değil. Şu anda iletişim yok. Araya biraz mesafe girmiş ve niyet aldığınız insan da tamamen içine kapandığı, birçok durumu iç dünyasında muhakeme ettiği bir süreçte. Yani bu durum tabii ki ortaya çıkar aleni bir şekilde, onu söyleyebilirim. Sizi çok düşünüyor. Eğer bu iş yeri arkadaşınızsa, ortak arkadaşlarınız varsa, birinden sanki sizinle ilgili akıl alıyor veya sanki ortak bir arkadaşınız, tanıdığınız, akrabanız vesaire ne varsa arkadaşlarım lütfen hikayenize göre alın. Sizinle ilgili çok konuşuyor. Yani bilgi edinmek istiyor, çok konuşuyor ve siz de onu çok düşünüyorsunuz. Siz hala dua ediyorsunuz, ümitlisiniz veya tam tersi de olabilir arkadaşlarım. Siz soruşturuyor olabilirsiniz. O sizi çok düşünüyordur, dua ediyordur. Ve burada şunu söyleyeyim, niyet aldığınız insan özellikle İkizler, Kova, Terazi burcu. Yani yükseleni olabilir, ay burcu da olabilir, burcu da olabilir arkadaşlarım. Bir stoklama enerjisinde sizi stokluyor, onu söyleyeyim. Aslında iletişime geçmek çok istiyor. E, İletişime geçmek çok istiyor ama dediğim gibi kendine karşı bir güveni yok. Hani burada bir kırıklık, bir sıkıntı, sanki bir güveni sarsacak durumlar, olaylar yaşanmış gibi görünüyor arkadaşlarım. Onu söyleyebilirim. Niyet aldığınız insanın gerçekten biraz böyle cesarete ve güce gelmesi lazım. Nasıl bir ilişki türü <laughs> yaşadınız bilmiyorum ama eğer hikayeniz buna benziyorsa tabii belirttiğim numaradan özel bakım yaptırabilirsiniz arkadaşlarım, vermiş olduğum saatler arasında. Çünkü bu kolektif bakım olduğu için bütün ilişki türlerini değerlendirmem gerekiyor biliyorsunuz. Ama kendine dediğim gibi bir güveni yok burada. Güveni olmadığı için de geri duruyor. Şu anda size gelmek onun için çok büyük bir engel ama niyet aldığınız insan sizden yaşça büyük olabilir. Siz de kendisinden büyük olabilirsiniz. Bunu söyleyeyim arkadaşlarım. Böyle bir durum var. Gerçekten size çok gelmek istiyor ama önünü göremiyor. Sizi seviyor ve size gelememek onda çok büyük bir yıkım yaşatıyor. Eğer şöyle bir durum varsa, niyet aldığınız insan üçlü ilişki durumunda varsa, hani arkadaşlarım evliyse, hayatında biri varsa, eğer böyle bir hikayenizde varsa bundan ötürü zaten güvenip de gelemiyor. Çünkü arada böyle bir güven sıkıntısı yaşanmış görünüyor burada. Evet, sizi seviyor, duygularınız gerçekten karşılıklı ama size gelemediği için büyük bir yıkım yaşıyor ve kendini çok yalnız, mutsuz ve yalnız hissettiği bir enerjide. Ama olgunlaşmış, yani aslında o zamanı bekliyor. Size gelebilmek için, konuşmak için, yani o fırsatı bekliyor. Ama arkadaşlarım bir karar aşamasında zaten bu 10 günlük içerisinde bir karar aşamasında ve 10 bakın 10 güne niyet aldık ve burada da sayım 10 geldi. 10 günlük içerisinde mutlu bir haber alacağınız görülüyor. Burada net bir kavuşma verdi mi? Vermedi. Ama duyguları çok yoğunlukta verdi. Karşı tarafın işte sıkıntısı, kendine karşı güvenememezlik durumlarından ötürü böyle bir zamanı bırakılmış bir durum söz konusu. Ama arkadaşlarım onlu bir zamanda şunu söyleyebilirim. <clears throat> Güzel bir haber alacağınız görülüyor. Ve bakıldığı zaman zaten niyet aldığınız insan iletişime geçme enerjisinde. Bunu çok yoğun olarak, kontrollü bir şekilde, yoğun bir şekilde istiyor. Yani siz karşınıza çıktığı zaman onu böyle daha olgun, daha kendinden emin görme olasılığınız çok yüksek. Öyle görünecek çünkü. Ama dediğim gibi biraz cesarete gelmesi lazım ve bu kendine karşı bir güven durumu yaşaması gerekiyor niyet aldığınız insanın. Böyle bir durum verdi. Yineliyorum. Bir kavuşma durumu şu an görünmüyor. Ama arkadaşlarım bakıldığı zaman şu anda birbirinizin aynısısınız. Birbirinizi çok güzel aynalıyorsunuz, yansıtıyorsunuz, hissediyorsunuz, özlüyorsunuz, tutkusal anlamda özlüyorsunuz, kalbiniz sıkışıyor. Neden böyleyim demeyin çünkü karşı taraf öyle. Aranızda inanılmaz bir telepatik bağ var ve birbirinizin enerjisinden beslendiğiniz görülüyor şu anda. Dediğim gibi 10 günlük bir süreçte sanki güzel bir haber alacağınız, sanki de güzel bir <laughs> haber alacağınız görülüyor arkadaşlarım. Şimdi bakalım bir de ben melek mesajlarımdan 10 günlük içerisinde sizinle ilgili bir de Mesaj alalım. 10 gün içerisinde neler bekliyor? Niyet aldığınız insanla. Haydi bismillah. Hı hı. Arkadaşlarım bu 10 günlük süreçte şunu söyleyebilirim. Kendinizi daha böyle olumsuz, sıkıntılı, işte pozitif, negatif, problemli olan durumlardan soyutlayacağınız görülüyor. Yani böyle biraz daha kendinize geleceğiniz, daha böyle kendinizi iyi, güzel, motive edilmiş, daha mutlu hissedeceğiniz bir sürece giriyorsunuz bu 10 günlük içerisinde. Duygu durumuna bakıldığı zaman duygusal anlamda daha yoğunluk yaşayacağınız, daha yoğun bir şekilde hissedeceğiniz görülüyor. Ve melek mesajım der ki zaten kaygılanacak hiçbir şey yok. Her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. Ben yine mükemmel Türkçemle konuşuyorum. <laughs> O yüzden arkadaşlarım rahat olun, gönlünüzü ferah tutun. Güzel olanları aldık, kabul ettik. Kötü olanları arkadaşlarım alıp kabul etmeden evrene iade ediyoruz. Daima güzel olmasını, iyi olmasını, Rabbimden güzellikler getirmesini diliyoruz. O yüzden arkadaşlarım size vereceğim kodlama isteklerime kolayca ulaşmayı niyet ediyorum. 1, 1, 7, 6, 11 defa söylüyorsunuz. Evet, evet, evet diyerek mühürlüyorsunuz. Ne zaman zaman bulursanız tekrardan söylüyorsunuz. Bir daha yapıyorsunuz. Ve arkadaşlarım dediğim gibi evvelallah biz Rabbimden istiyoruz tabii ki her şeyi. Ama burada çok güzel bir yoğunluk var, yoğun bir enerji var. Hiç merak etmeyin. Dediğim gibi 10 günlük süre içerisinde kavuşma var mı diye güzel bir bakım yaptım. Bakımı ben de çok <laughs> beğendim bugün. Güzel bir bakım yaptım. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlarım. Uyumlanabiliriz. Alma verme dengemizi tamamlayabiliriz. O yüzden lütfen arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp izlemeyi unutmayın. Videonun açıklamalar kısmında vermiş olduğum numaradan 12-23 saatler arasında ulaşıp WhatsApp'tan mesaj atarak özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Eğer hikayeleriniz buna benzerse özel bakım yaptırmanızı da benziyorsa hikayeleriniz de buna arkadaşlarım özel bakım yaptırmanızı tavsiye ederim. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.